Şimdi bu videoda P V P Box'ın devamını yapacağız. Daha önceden bunun videosunu yapmıştım. Bu kutuyu hatırlıyorsunuz. P V P Support diye geçiyor. En son Crossroad Ragnarok'a git demişti bize. Şimdi levelimiz oraya tutuyor. Gidebiliyoruz. kırk beş level en az istiyor. Buraya ışınlanıyoruz. Burada mob keseceğiz. Bizden bu map'te hayvan kesmemizi istiyor. Burada herhangi bir yerde de hayvan kesseniz sayacaktır. Gördüğünüz gibi sayıyor. üç bin tane kestiğimiz zaman kutudaki ödülleri alabileceğiz. Görüyorsunuz. Şöyle bir daha tıklayayım. Sayıyor. Ödüller gayet güzel. Şimdi ödülleri de gösterecek olursam bu şekilde. Yapmaya değer yani. Şimdi burada bırakalım. üç bin tane kessin. Evet. üç bin tane mob kestik. Gördüğünüz gibi saymış. Görevi bitirmiş olduk. Ödüllerimizi aldık. Ödüller efsane. Şimdi bu ödülleri açalım. Evet. Bir sürü blazon verdi. Bunlar önemli. Buradan da beş tane dek aldık. Şimdi bunları bir toplu basalım. Multiden. Benim elimde bundan artı beş var. Artı altı çıkartabilirsem ne ala. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Toplu basıyoruz. Evet. Artı iki. Artı üç. dört parça. Bir parça rezillik. Bu da gitti. Artı beş bile yapamadık. Bravo.
Oynamıyorum ya.
Yani?
Oynamıyorum ulan.
Acısını çıkardı şu an. Artı on iki silah bastık önceki videoda. Şimdi bizden bir dahaki görevde Fregna kesmemizi istiyor ama Stage iki. Bunu yapamayız. Öyle gözüküyor.
Normal Fregna değil bu. Fregna'nın bölüm ikisini beş kez bitirin diyor. Ona şuradan bakacağız. Expedition'da Fregna var biliyorsunuz. Bunun bölüm ikisini istiyor. O yüzden bunu daha sonra yapacağız.